Evet, No Warrior. Selamünaleyküm arkadaşlar. Mezamorta Tusuk kanalında Mount and Blade Bannerlord'da Alpan'ın yetmiş altıncı bölümüne hoş geldiniz. En son Mize'yi kuşattık, aldık. Şu anda e, elli dokuz garnizonu varmış. Asker topla, hepiniz gelin. Evet. E, kaleye git. Garnizon yönet. Hmm. Bu, bu divaneler bana katılacaktı normalde. Hmm. Divanelere bende dursun. Şuradan yirmi yeniçeri gönderiyorum. Ee, gönderdiğim askerlerin sayısını da kaydedeyim de daha sonra ona göre toplayacağım bu sefer. yirmi yeniçeri. Ee, yirmi kemankeş. Ups, yirmi beş kemankeş oldu. Tamam. Başka? Şu an için gerek yok. yüz on beş kişi idare eder bence. on tane de sipahi göndereyim. on sipahi, on da akıncı bırakıyorum. Ondan sonra... Oh, niye bu kadar az akıncım var lan benim? Hayır bir dakika, ya da şöyle yapalım. Ben akıncıları geri alayım. Kan muhafızı bırakayım onun yerine. Hepsini bırakıyorum hatta. Böylece daha fazla akıncı alabilirim. Evet. Çıkalım. Kaç garnizon var şu an burada? iki yüz. Tamam. Buradan çıkıp şurayı savunmaya gidelim. Hızlıca ne? Ah, Musgrave. Oo, sekiz yüz. Ee, dur. iki yüz elli. Kurtarırız. Siz ne alemdesiniz? Nasıl yüz beş askerim var lan? Dur dur. Neyse, şu savaştan sonra bakalım.
Bir hızlı kayıt ve saldır. Oo, çok güzel. Yani <laughs> hafiften köşeye sıkışmış durumdayız ama idare ederiz. Hmm. Okçuları şuraya çekersem fena olmaz hatta. Süvariler de şöyle, atlı okçular burada. Evet, ekstra bir durum. Heh, şurada iki tanesi atlı okçuydu. Hangileri bilmiyorum. Ama iki kişi atlı okçuydu. Bu yüzden tahminen e, iki kişi şöyle alıyorum. Bakayım. Evet, Semnon'un yayı oku var ve senin yok. Tamam, sen buraya. Senin de yok muhtemelen. Tamam. Sen yetim. Yetimin de değil. O zaman kılıksız. Kılıksız nereye geldi? Evet, kılıksızın da yayı oku varmış. Tamam. Siz ikiniz buraya ve bunu kapat. Tamam. Güzeliz. Hazırız. Tamam. Geldim geri. Ee, savaşı idare edeceğim. O şekilde yapmayacağız.
Cavalry! Mountain archers! Move to enemy!
Ha, dur.
Infantry!
Ee,
Forward! Archers! Move! Horsemen! Forward!
şurada bir lord gördüm. Müsaadenizle onunla konuşmak istiyorum. Nerede o? O bizimki. Yok, kaybettim ya.
Cavalry! Horse archers! Move! Move!
Kendilerini köşeye sıkıştırdı bizim atlı okçular ya. Tamam.
Footmen! Cavalry! Charge! Archers! Forward! Forward! Infantry! Move! Bowmen! Forward! Move! Forward! Move! Move!
Tamam.
Riders!
Infantry!
Give 'em hell! Footmen! Forward! Move! Cavalry! Mounted archers! Advance! Horsemen! Cavalry! Move! Cavalry! Move to enemy!
Çok fazla peşlerine düşmeyin, sizi tuzağa çekmesinler.
Cavalry!
Tamam, atlı okçular geliyor.
Move! Charge! Mounted archers!
Şu düşman atlı okçularına odaklanacağım ben. Çok değiller ama can sıkacaklar. Belli. Alim Milos diye bir... Eyvah. Lan bizimkini indirdim yanlışlıkla ya.
<gasps> Öldü mü? Allah senin iyiliğini versin. Şurada biri görünce dedim eyvah öldürdüm. Bizden bir kişi bayıldı. Lukan? Arkormuş.
Infantry! Horsemen!
Siz orada ne yapıyorsunuz? Şunlara gelin.
Kill them all! Horse archers!
Güzel. Böyle devam. Atlı okçular oradan taciz ateşi yapıyor değil mi?
Forward!
Güzel.
Soldiers! Attack! Archers! Forward! Move!
Şöyle biz.
Charge! Infantry!
Tamam.
Cavalry!
Bunlar bunlara. Düşman atlı okçuları nereye kayboldu? Göremiyorum. Gittiler mi lan yoksa? Allah'ım, kendi adam. Bak parlak kasklı biri var. Gel lan buraya. Nereye kayboldun? Heh, buradasın. Gel Lukon. Evet, no warrior. Arion'u da indirdim eskaza. Yok, bunları da esir alacağım. Tamam, burası bana bilgisayarım biraz zorlamaya başladı. Ben ufaktan uzuyorum. Bu arada herkes istediği gibi saldırabilir. Ne yapıyorsun lan? Bak şunlara bak. Siz geride kalmışsınız. Paralı albaretçi. Abla iyi misin hanımefendi? Yardımcı olayım. Revir şu tarafta. Ablamın omzuna bakın. Biraz fazla zarar verdik. Duramadım. Bu kim? Avare. Goa diye birini de indirdim.
Dayan, başarabilirsin. Tamam. Ben savaş alanından bu sefer cidden uzaklaşıyorum. Aksi takdirde bilgisayarım dayanmayacak. Evet. Benim korumalarım nerede?
Horse archers!
Geziyorlar. Güzel. iki, bir ve o da bitti. Evet, güzel savaştı. Yaban domuzu. Tutsamsın. Arkor. Tutsamsın. Boğa. Tutsamsın. Özellikle şu yoldaşları... Ay yine mi ya? Zırhsız olanlar ne dersem diyeyim bana katılıyorlar ya. Hadi haydi. Hepsini alıyorum. Dukon sen de geliyorsun. Bunları da alıyorum. Evet. Şimdi... Oo. Ne? Oo. Yok artık ya. Bekle bekle. O benim indirdiğim solaktan geldi değil mi? Evet. Neyse, hepsini alıyorum yine de. Her zaman gibi. Ve devam edelim. Şimdi şu benim onayım dışında gelen Kişiden kurtulmak lazım. Tutsak diyor. Ee, Arkor, Lukon, bu, Gipor. Galiba bunlar. Başka yok gibi. Tamam, şimdi şu kaleye tam yoldaş tip yoldaş olanlar yine kaçtılar. Garnizona asker bağışla, zindana git, tutsakları tutsak bağışla. Şimdi bunları seviyeye göre diz. Bakayım. Otursun bir şimdilik. En düşüklerinden şöyle gönder. Çok gönderdik tabi. yirmi bir. Bunu, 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 yüz. Şundan da böyle. Ya da bunu geri ver. Şundan al. Tamam. Bitti. Evet. Çıkalım. Yine çıkalım. Bir hızlı kayıt alıyorum. Alamıyorum. Aldım. Şimdi şöyle bir şey deneyeceğim. Bu kişi benim birliğime katıldı. Konuş. Tamam. Böylece ee, tamam.
Siz ne alemdesiniz? yüz bir. Hala alamadınız mı ya? Şükür. Ee, buna disband dedirteceğim. Çünkü tüm hepsini... Ay yanlış şey attım. <laughs> Aa, dur krallık. Tamam. Mizea. Bir şehir bir kalesi var. Bir şehir bir kalesi var. Kendime alıyorum. Zira birilerini çekmek için kullanacağız. Hemen atlamayın öyle ya. Aa. İkinizin de bir şehir bir kalesi var. Yeter. Adam olana çok bile. Şimdi köylere gidelim. Asker topla. Asker topla diye köyde dolaşa bastım ya. Çıkalım hemen. Asker toplamak lazım çünkü. Asker topla. Ver hepsini. Evet. Şimdi şöyle bir şey yapıyorum. Gauss Kalesi için
I
lideriyle konuş. Ee, Gauss Kalesi. Nusun hariç. Sen git. Boğa gelsin. Kimsesiz oların da sana gelsin. Ee, hazırsın. Şimdi baktığımız zaman ordu. Hay Allah'ım yarabbim ya. Niye lan böyle? Diğerleri niye katılmıyor sana arkadaşım? Dur bakayım. Hakikaten ben çağırabiliyorum. Allah Allah. Bunların emiri yok saymak gibi lüksleri mi var ya? Asker topla. Gelin hepiniz. Melion Kalesi'ni de alıyorum.
Zira dediğim gibi imparatorluktan birilerini çekeceğim. Zorlamayın. Diplomasi. Birazdan. Onu video dışı yapacağım aslında. Boş klanları. Oo, beş yüz kişi de geliyorlar. Karşılayayım ben şunları. Tabi askerlerim çok iyi değil. Bu yüzden karşılamak pek akıllıcı olmaz ama neyse. Burada bir süre bekleyelim bakalım. Kaç kişiyiz böyle? sekiz yüz. Bize saldırmazlar. Onun yerine kaleye giderler tabii ki de. Ee, bir ulak. İlgilenmiyorum. Barış teklifi durumu neymiş? beş bin üç yüz otuz haraç ödeyerek. Başka? Allah Allah. Neyse. Evet. Bu bölümü de burada noktalayalım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiğiniz takdirde beğeni butonuna basmayı, yorumlar kısmına görüş ve düşüncelerinizi belirtip sonraki videolardan haberdar olmak için abone olup bildirimleri açmayı ihmal etmeyiniz. Sonraki bölüm ve videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.